Benimkiler de burada.
Hı. Nasıl kızıyor? Ama sen oturmak istedin oğlum. Sen oturmak istedin ama. Hayır, bana kızma.
Aa, gel, gel anneciğim.
O dediğin video nasıl?
Evet arkadaşlar, bugün bizim ikinci yılımızı kutlayacağız eşimle. Şimdi birazdan Yalova'ya gideceğiz. <laughs> Kendisi de poz veriyordu. <laughs> Her neyse, e, şimdi hazırlanacağım ve şimdi bir kahvaltı yaptık gerçi burada. Dönüyoruz. Burası askeri bölge olduğu için ben video çekemedim. Kusura bakmayın. Ama size çok kısa bir um, fotoğraf atabilirim. <laughs> Her neyse, burası şöyle yeşillik içerisinde bir alan. E, ön tarafı da deniz. Şimdi bebişimizin dişi çok kaşınıyor, birazcık huysuz ama olsun. Biz şimdi arabamıza geçiyoruz. Hemen bir iki dakika eve gidip üzerimi falan şu şekilde giyinmiştim. Onu değiştireceğim ve devam. Birazdan evimize devam edelim. Aldım Zara'dan. <laughs> Ama Alaçatı pazarındaki Zara'dan. Ee, her neyse işte onlar bu şekilde bir uyum sağladılar. Gözlüklerim de hediye. Elbisem de gene İzmir Çeşme'den almıştım. Yıllar yıllar önce elli liraya düşünün. Ama bazı yerlerini kendim yaptım. Kreasyon kıs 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 bana ait. Her neyse. Öpüyorum sizi. O zaman birazdan Yalova'da görüşelim. Olur mu? Marina'ya gideceğiz. Planımız o. Eşimle tanıştığımız yerlerde e, birazcık oraları keşfedeceğiz ve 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 benim hayatım. Şimdi sana bir şey anlatacağım. Bak şimdi sana hatta bir şey göstereceğim. Neyi bekliyormuş bu kart?
Ha, şu kahve şeyi mi? <laughs>
Evet, bundan bir tane daha alırsak diğeri free. Ve e, biz bunu bunu unuttum. Burada kahve içtim. E, burada bir sen bir ben. Burası da bizim seninle ilk kahve içtiğimiz yer. Evet, e, çok acıktım. Yalova'ya geldik. Hemen bir marinaya. Marina'ya daha gelmedik. Kendimi sahilde balıkçılara attık hemen. Çok özlemişim. E, şimdi bir balık yiyeceğiz. Ondan sonra çarşıda bir kahve içeriz belki. E, kahvemi içmiştim gündüz ama belki tekrar içerim. Bakacağız. Hocamla içtiğim, e, tanıştığımız kahveciye gideceğiz. Hala duruyor mu? İki yıl önce, pardon üç yıl önce oradaydık biz.
Güzel.
Yine balıkçı bulduk. Yine bir balıkçıdayız. Benimleysen bir balıkçıda durman ama hava çok hoş gözükmüyor mu hayatım? Evet. Yıl dönümümüz kutlu olsun.
Biraz da esiyor. Sushi.
Asla bakma. Yiyecek olsam burada yemem. Giderim İzmit'te Sushiko'da yerim. Ekmek arası ne kadar sence?
yüz lira.
Hayır. Yarı yarıya fark eder mi?
yüz elli lira.
<laughs> Hemen elli lira arttırın. Ben aslında marinada yeriz diye düşünmüştüm.
Sen buraya söyledin.
Ama canım çekti ve acıktım şu an. Çünkü marinaya gidene kadar daha
Evet.
güzel, harika gözüküyor. Yani resmen şey gibi atmosfer. Fazla hoş. Aşkım, aynı kuşla mı bakışıyorsun aşkım?
Buraya doğru çağırdım. Hamburger güzel mi?
Balık hamburger yapıyorlar.